Cezaya yansıyan bir şey.
Hı, cezayı andıran.
Geri geliyor böyle millet uyansınlar.
Ara sıra geleyim ben. Yollarınız yapılsın, onları göstermeye geleyim artık. Değil mi? Ay sığamadım bir yerlere.
doksan beşte söz verdim ona.
Kendi ufaksın ama sığmadın.
Sığamadım, ufağım ama sığamadım. Sizi tanıyalım.
Ben Mehmet Ünal, Sinekçiler Köyü'nden.
Mehmet Bey, köyünüzde bu zamana kadar en çok yakındığınız konu neydi?
En çok yakındığımız konu bağcılık. Yapacak başka bir iş yok, çiftçilik.
Hayır, yani en çok yakındığınız, sıkıldığınız, üzüntü duyduğunuz konu köyünüzde.
Duyduğumuz işte e, devletten yap, ya, yardım yapamadığımız şeylerden sıkıntı duyuyoruz. Mesela sudan duyuyoruz, yoldan duyuyoruz, okuldan duyuyoruz. Efendim şey e, öğretmen yok dediğin gibi şey ebi yok. Köyde hiçbir şey yok.
yirmi birinci yüzyıla gireceğiz artık. yirmi birinci yüzyıla girerken nasıl bir köyde yaşamak istersiniz? Yani şimdi şu anki köyünüz konumu burası. Nasıl olmasını isterdiniz köyünüzün?
Herkesin işesi gibi yine de her şey yerinde olması lazım. Yapılması lazım.
Yolunuzu olmasını, bir sağlık ocağınızın, ilkokulunuzun bitmiş olması gerekirdi. Güzel de bir adı olsun, değil mi?
Tabii tabii. Olsun.
Amca bir şey mi söyleyeceksiniz?
Epeyce ben otuz sene falan geçti bu. Buraya ben bir hastane yapılmak, revir gibi bir şey yapılmak, ufak bir şey yapılmasını istedim. Hatta Doktor Erol Gürbüz'le konuştuk. Yazı yazdık. Sonra ben yazdım yazıya Ankara'ya. Ana, ana planımızda böyle bir şey yapma şeyimiz yok. İleride belki bir şeyler olur dediler. Bize öyle köstekle verdi gittik. Öyle kaldı. Ana planda böyle bir revir değişmedi, yapılmadı.
Değişmedi yani.
Böyle bir şey ihtiyaç buraya. Bugün nüfus aşağı binden, bin üç yüzden nüfusu fazla. Sonra az çok da komşu köyler var. Sonra yerde müsait. Yapılmadı, öyle kaldı gitti.
Sağlığın nasıl amca? Sağlığınız iyi mi?
Sağlık. Sağlık
Hmm. Sağlıklı mısınız? İyi misiniz?
biraz iyiyim. Bir hastayım gene zararsız. Zararsız.
Beslenmenize dikkat ediyor musunuz? Neler yiyorsunuz köyde?
En çok yediğim süt yoğurt.
En çok süt yoğurt yiyorsunuz.
Başka bir şey yemek yemiyorum. Bulgur, fasulye bunlar yemiyorum.
Yemiyorsunuz.
Sonra midemde ülser var. Bu sene on üç doktorla mücadele ettim. Çok şükür bu kadar olduk onu.
Geçmiş olsun.
Sinekçiler Köyü'nde ilkokulumuzun olmadığından daha önce bahsetmiştik. Daha doğrusu çok eskilerde, altmışlı yıllarda yapılan bir ilkokulumuz şu anda işlevini görmediği için yıkılmış ve ek binada çift tedrisatlı olarak sabahçı ve öğlenci olmak üzere öğrenim görüyor Sinekçi Köyü çocukları. Sinekçiler Köyü çocukları. Nazilli'de yaşamış ve şu anda Ankara'da yaşamakta olan bir iş adamı. Ee, bu köye beş yüz milyonluk bir yardım yapmış. Bunun bir kısmıyla da okulu yapmak üzere demir almışlar. Tabii okulun çok eksiği var. Yapılabilmesi için çok daha paraya ihtiyacı var. Biz Nazilli'li, Aydınlı, bu civarın tüm hayırsever vatandaşlarına da sesleniyoruz. Burada güzel bir ilkokulumuzun olması gerekli. Eğitimli, bilgili öğrencilerimizin yetişmesi, bu köyümüzden memurların, çok iyi mevkiye gele- gelebilecek insanların çıkabilmesi için. Senin adın ne?
Talip Türe. Talip Türe.
Talip.
Türe.
Talip adın. Talip, buradaki okul çok küçükmüş. Öyle mi?
Evet.
Sıkıntılarınız var mı okula, okulda?
Var.
İyi bir okulun yapılmasını istiyorsunuz, değil mi?
Evet.
Sen kaçıncı sınıftasın?
Beş.
Beşinci sınıf. Sana pek faydası olmayacak ama senden sonraki şu anda minik minik olan e, küçük arkadaşlarına, kardeşlerine yararı olacaktır. İstiyor musun okul yapılsın?
İstiyoruz.
Sen ne olacaksın Talip büyüyünce?
Öğretmen olacağım.
Öğretmen olacaksın. Kim bilir belki köyüne gelirsin. O zaman güzel bir ilkokul da olur köyünün. Burada öğretmenlik yaparsın, değil mi? Senin adın ne?
Coşkun Sabah.
Coşkun Sabah. Aman Allah. Ha, Coşkun. <laughs> Küçük bir Coşkun Sabah tanıyoruz diyecektim ki şaşırdı. Coşkun, sen ismini mi de soyadını mı değiştirdin?
Evet.
Niye? Coşkun Sabah'ı çok mu seviyorsun?
Hayır.
Yoksa ünlü olduğu için mi öyle diyorsun?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Sen ne olacaksın?
Öğretmen.
Öğretmen olacaksın. Kaçıncı sınıftasın Coşkun?
Üç.
Üçüncü sınıftasın. İlkokulunuz, ilkokulunuz iyi mi, kötü mü? Memnun musunuz? İstiyor musunuz okul?
Evet. İstiyoruz.
Evet Coşkun'u evet hayır dışında konuşturamadım. Diğer çocuklarımız da pek gelmediler. Gelin bakalım. Adın?
Tevfik.
Tevfik, sen kaçıncı sınıfsın?
İki.
Okulunuz küçükmüş değil mi? Sıkıntı çekiyor musunuz?
Çekiyoruz.
Sen ne olacaksın büyüyünce?
Doktor.
Doktor olacaksın. Nazilli'de mi okuyacaksın? Ortaokulu.
Evet.
Evet. Çok ciddi konuşuyor Tevfik. Tevfik, sen hangi sanatçılardan hoşlanıyorsun?
Tevfik sanatçılarla ilgilenmiyor. Değil mi? Senin adın ne?
Emrah.
Emrah. Çok güzel. Kaç yaşındasın Emrah?
Beş.
Beş yaşındasın. Senin okulla bilgin yok. Evet, Emrah'ın daha iyi eğitim görebilmesi için bu demirlerin bir an önce okulun temelinde kullanılması ve güzel bir ilkokulun Sinekçiler Köyü'ne kazandırılması gerekiyor, değil mi Emrah? Sen okumak istiyor musun Emrah? Önce böyle yaptı.
Evet.
Evet. Emrah, senin ismini niye Emrah koymuşlar? Şarkıcı Emrah'a benzesin diye mi? Biliyor musun onu? Sen de güzel şarkı söylüyor musun? Hadi söyle bakayım. Hani güzel söylüyorum dedin, o zaman inanmıyorum ben sana.
Ya. Ya.
Neden? Aa. Bakar mısın, kemeriyle oynuyor şimdi. Sıkıldın mı? Çok mu sıkıldın? Konuşmayalım mı? İstemiyor musun? Peki. Senin adın ne?
Uğur Kıroğlu.
Uğur, sen kaçıncı sınıftasın? Beşinci sınıf. Sen artık bitiriyorsun. Ortaokula devam edecek misin Uğur?
Evet.
Kalfalık mı yapacaksın?
Hayır. Hmm. Polis olacağım.
Polis olacaksın. Ha, çok iyi. Peki burada okurken sıkıntı çektin mi?
Hayır.
Sabahçı mısın, öğlenci misin?
Sabahçı.
Hangi şarkıcıları seviyorsun?
Burak Kurt.
Burak Kut. Öyle mi? Neden Burak Kut?
Hemen.
Öyle. Havası mı hoşuna gidiyor? Senin adın ne?
Osman Akta.
Osman. Sen kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıf.
Böyle Osman da büyümüş de küçülmüş gibi eller ceplerde falan böyle. <laughs> Üçüncü sınıftasın. Derslerin iyi mi?
İyi. İyi.
Çalışıyor musun derslerine?
Evet.
Çok akıllı gibi görünüyorsun sen, ha?
Evet.
Öyle misin?
Evet.
Çok mu çalışkansın?
Normal.
Normal. Dur şimdi çözdük. Normal, pek fazla değil. Ödevini yaptı mı şimdi okuldan çıktı?
Bugün yapmadım. Bugün soru yapacağım. Akşam.
Sonra ne zaman yapacaksın?
Akşam. Hayır.
O zaman da ya bir film çıkarsa ne olacak? Bıraktığın oluyor mu öyle ödevlerini? Her gün yapıyorsun. Peki köyünüzün isminden şikayetin var mı senin de?
Hayır.
Yok mu? Seviyor musun? Sinekleri sever misin?
Sevmem.
Neden o zaman ismini seviyorsun?
Sinek yok mu?
Sinek yok ondan. <laughs> Önemli değil diyor. Ya burada sinek yok nasıl olsa. O da doğru. Yani değil mi? Ama başkaları öyle anlamıyor değil mi? Bu köyü tanımayanlar burada sinek olduğunu zannediyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Sen ne olacaktın?
Büyüyünce öğretmen olacağım.
Öğretmen. Bunlar ne işe yarıyor?
Okulun temelinin atılması için demirler.
Demirler. Mühendis olmak ister misin?
Hayır.
Böyle güzel okulların temellerini atabilmek için.
Hayır.
İstemiyorsun. Tamam. Ne olacağım demiştin?
Doktor. Ama şey, şey.
Ben de ama çok zor soru. Öğretmen. Habire karar değiştiriyorsun ama değil mi? Evet, okulumuzun temelinde kullanılacak demirleri takviye için bir traktör dolusu demirimiz daha geldi. Bunların e, şeyi kalınlıkları vardır. Belli bir sabit şey. Onun ne kadar kalınlıkta?
Bu uzun olan görünenler on dörtlük ebatında, öbürkünler yuvarlak olanlar sekizlik ebatında oluyor. Bunlar temelde daha devamı gelecek temel için kullanacağız.
Kompresöre ihtiyacınız var bu temelin atabilmesi için.
Mutlaka kompresör olması lazım çünkü okulun zemini çok sert. Yani e, insan gücünden olacak bir konumda değil. Onun için çok acil olaraktan okulun temelini atmamız için e, kompresöre ihtiyacımız var. Ve bunu da yetkililere dile getirdik. Önümüzdeki hafta içerisinde vermeye çalışacağız dediler ama inşallah verirler.
Temel atılırken bize de haber verin, çekerim temel atılırken. Törenle atalım temelleri.
Siz sorunlarımızı dile getirdiniz. Çok teşekkür ederiz size. E, mutlaka size sorunlarımızı dile getirdiğiniz için size bir vefa borcumuz var. Onun için o zaman temel atma töreninde inşallah sizler de aramızda olursunuz. Görüntülerle siz bir katkı sağlarsınız temel atmamızı.
Ben köy halkından Fevzi Taşkıran. Evet.
Fevzi Bey, demin yoktunuz kahvede.
Yeni geldim. Çalış Evden çalışıyordum.
Nereden geldiniz?
İncirlerle uğraşıyorduk.
Kolay değil, değil mi?
Tabii haliyle zor. Zor tabii. Arkadaş gördü. Biraz kamerayı aldı o bize.
Öyle çalışırken mi aldı?
Şimdi bil, müstahsiliz, yetiştiriciyiz.
Neler yaşıyorsunuz?
Üzüm, incir, kestane, bilim, naracı haricinde her şey yetişiyor bizim burada.
Çok verimli topraklarınız var gördüğüm kadarıyla. Her şey yetişiyor, yemyeşil köyünüz. Sıkıntılarınızı da dile getirdi arkadaşlarınız.
Siz sorun da biz cevap verelim.
Sineksiz Sinekçiler Köyü sevgili seyirciler. Ben ikide bir de bunu reklam olarak <laughs> söyleyeceğim. Sineksiz Sinekçiler Köyü.
Şimdi millet olarak bizim kültüre, eğitime ihtiyacımız var. Bunu çocuklar da dile getirdiler size haliyle. Okulumuz bizim Sinekçiler Köyü olarak bin dokuz yüz yirmi yedi Harf İnkılabı'ndan bu yana okulumuz devam etmektedir. Yani ilk öğretim, daha önceden eski öğretim geçilmiş. Eski öğretimden bu tarafa geçilmiş. Okuma meraklıdır köyümüz. Kültüre çok düşkündür. Bu hususta yani biz üzgünüz tabii, okulumuz bu hale gelmesi bize haliyle üzdü tabii. Bu durum karşısında zannederim devlet ve millet işbirliğiyle bu okulun bu ayakta yapılacağını tahmin ediyoruz. Herhalde ilgililerden bunu bekliyoruz. Kendilerini şimdiden yapacakları için teşekkür ederiz.
Yapmadan önce teşekkür edin ki belki faydası olur.
Yapacakları için teşekkür ederiz.
Ben Sinekçiler Köyü'nden Esnafım İbrahim Taşkıran.
Ne iş yapıyorsunuz?
on sene şoförlük yaptım. Ee, ondan sonra bıraktım. Şu anda bakkal çalıştırıyorum. on sene içinde şoförlük yaparken bazı başıma bazı olaylar tabii karşılaştık. Ee, bahçesinde akrep sokmalar, zehirlenmeler. Bu durumda Nazilli'ye yetiştirmede bazı güçlükler çektik. Vatandaşımızın bu konuda köyümüzün de bir sağlık ocağı olmasını şart görüyorum. İşte
Şoförlük yaptığınız dönemlerde bu vakalarla çok karşılaştım diyorsunuz.
sık sık karşılaştık bu vakalarla, sık sık karşılaştık.
Ayrıca isminden dolayı herhangi bir yakınmanız oluyor mu? Köyün isminden dolayı.
Köyümüzün ismi Sinekçiler. Efendim bu tarihten bu yana e, selek midir nedir bazı şeyler yapmışlar. Bazı değiş
Tahta oymacılığı yapılmış. Buna da serek diyormuş.
Evet, ondan değiştirilmiş sinekçilere işte dönüştürülmüş.
Dönüştürülmüş. Halk dilinde bu şekle dönüşmüş demek ki.
Bu şekilde dönüşmüş sinekçiler.
Değişmesi için siz mi imza topladınız?
Hayır, ben toplamadım. Ona muhtarlıklar ilgilenmiş. Ben imzaya bu yol asfaltlanma konusunda genişlemede mal sahiplerinden imza topladım.
He.
Onlar gönüllü olarak yolun genişlenmesinde, asfaltlanmasında herkes bir engel çıkarmayacağına imza attılar. Bu kadar.
Katılmıştım. İlkokul üçüncü sınıftan beri folklorla uğraşıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum sana da. Evet, e, sevgili I F M dinleyicileri ve I T V izleyicileri, bu gece boyunca e, hazır mısınız? E, Efelerimizi anmaya, halk oyunlarımızı seyretmeye ve e, dinlemeye hazırsanız hemen programımıza neyle başlayabiliriz? Yörük Ali Efe türküsüyle başlıyoruz ve oyunuyla. Haydin Efeler diyoruz. Haydin Aydınlar, sizler ekranlarınızın ve radyolarınızın başında bu güzel, duygulu, bizi duygulandıran, e, geçmiş yıllara, Efelerimizin yaşadığı yıllara götüren bu güzel türkümüzü dinliyoruz ve oyunu izliyoruz.
Şu dağmadan geçtin mi? Soğukta sular içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.